Merhabalar, ben Murat. Bugün sizlere YouTube'da çektiğiniz videolara nasıl zaman damgası ekleyebileceğinizi göstereceğim. Zaman damgasından kastım şu: siz bir videoyu açtığınız zaman alt tarafta bir videonun istediğiniz saniyesine gidebileceğiniz bir bar var. O bar, eğer siz zaman damgası eklerseniz bölümlere ayrılıyor. Ve o bölümlerde de o videonun hangi içeriğe sahip olduğu, örneğin orada gördüğünüz kısımda intro yazıyor, öteki kısımda şunu şunu yaptık tarzında bir şey var. Buna zaman damgası diyoruz ve size bunu nasıl videolarınıza ekleyebileceğinizi göstereceğim. Bunu yapmak için ilk başta YouTube Studio'ya girmemiz lazım. Eğer YouTube Studio'ya nasıl gireceğinizi bilmiyorsanız sağ üstte bulunan, yani şuradaki hesap ikonunuza bir kere mouse'unuzun sol tıkıyla tıklayıp daha sonra YouTube Studio'ya gireceksiniz. Ve buradan burada gördüğünüz videolar sekmesine gireceksiniz ve hangi videoya yapmak istiyorsanız onu seçin. Örneğin ben buradan bu videomu seçtim. Üzerine bir kere tıklıyorum ve sizi bu sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfada o zaman aralıklarını eklemek istiyorsanız ilk yapacağınız şey şu. Videonun aşağı kısımlarında bir yere, en altına da koyabilirsiniz, orta taraflarına da koyabilirsiniz, istediğiniz yere koyun ama açıklama kısmında olması gerekiyor bu bilginin. İlk başta videoyu bölümlere ayıracaksınız. Bu bölümlere ayırma işi de şöyle. İlk başta başlangıç şeyi her zaman sıfır sıfırdır. sıfır sıfır, iki nokta üst üste sıfır sıfır. Bu bölüm giriş bölümümüz olacak. Ben şahsen büyük harf kullanmayı tercih ediyorum. Siz küçük harf de kullanabilirsiniz. İlk başta giriş, çizgi, intro yazıyorum. Bu yaptığımız şey bize zaman çizgisinde nereden başlayacağımızı gösterecek. Daha sonra enter'a basıp aşağı geliyorum ve hangi kısımdan hangi kısıma ne olduğunu öğreneceğim. Yani şöyle. Ekranınız olarak nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Bu arada videonuzu da izlemeniz lazım bu sürede. Şuradan izleyebilirsiniz şahsen. Çünkü şu kısımdan şu kısma şunlar anlatılıyor. Bu kısımdan bu kısma bunlar anlatılıyor şeklinde yazmanız lazım. Örneğin ben örnek olarak göstereceğim. Mesela sıfır sıfır onda gerekli program yazdım. Bu arada size şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir zaman damgası yok. Normal bir video. sıfır sıfır onda gerekli bir programı söylemişim. sıfır otuz ikide de kurulumunu anlatıyorum. Daha sonra sıfır kırkta telefonda yapılacaklar kısmı var. Daha sonra burada telefon ve sıfır üç yirmi iki son sözler, kapanış. Bu şekilde videolarınıza zaman damgası ekleyebilirsiniz. Bazı küçük ayrıntıları unutmayın. Bir, ilk baş giriş kısmını kesinlikle yapmanız lazım. Zaman damgası oluşturmak için videonun nereden başladığını yazmanız gerekiyor. Yani bu sıfır sıfır kısmını kesinlikle yazmanız lazım ve arada kesinlikle iki nokta olması lazım ki zaman damgası yapılıyor şeklinde algılaması için YouTube'un. Ve ilk baştaki rakamları ikili yazın. Bundan kastım şu: sıfır sıfır, üç. Mesela on beşinci dakikaya dayandıysa on beş, iki nokta üst üste sıfır sıfır tarzında. Mesela birinci dakikadaysa sıfır bir, beşinci dakikadaysa sıfır beş tarzında yapmanız lazım. Bu şekilde açıklama kısmına yazdıktan sonra da kaydede basacaksınız. Şu anda kaydettim ben ve göstereyim videoda. Şu anda gördüğünüz gibi bu eski şey. Yeniliyorum sayfayı ve gördüğünüz gibi artık zaman damgalarımız var. Örneğin burada giriş intro yazıyor. Daha sonra gerekli program, kurulum kısmı varmış. Telefonda yapılacaklar. Yani bu şekilde yapabiliyoruz bu zaman damgası ekleme işini. Son sözler kapanış kısmında aslında şuraya bir de outro ekleyebilirim. Bir de oraya bir outro ekleyelim. Onu da outro'nun başladığı yerden itibaren yapacağız. Mesela sıfır üç otuz dörtte outro başlıyor. sıfır üç iki nokta üst üste otuz dört ve outro yazıyorum. Kaydet diyorum. Burada yaptığınız değişiklikler direktman yenilediğiniz zaman anında geliyor. Merak etmeyin. Hatta şu anda göreceksiniz outro kısmını. Gördüğünüz gibi bakın outro kısmı geldi. Önceden yoktu. İşte bu kadar kolay bir şekilde videolarınıza zaman damgaları ekleyebilirsiniz. Hem çok kullanışlı hem de yapımı gerçekten çok basit bir şey. Umarım video yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. İyi günler.